Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yasin. Bugün sizlerle birlikte gemi adamı cüzdanını çıkarmayı ve gemici olmak istiyorum dediğiniz andan itibaren yapmanız gereken bütün işlemleri anlatacağım size. Aslında arkadaşlar bu videoyu ben yapmayı bayağıdır düşünüyordum. Ama yalnız benim gemi adamı cüzdanı, pasaportun falan çıkmasını bekliyordum. Ben bütün işlemlerimi hallettim arkadaşlar. Şu anda gemi adamı cüzdanım, pasaport falan her şey gelmiş bulunmakta. Konuya şöyle gireyim. İlk gemici olacağım dediğiniz andan itibaren arkadaşlar ilk yapmanız gereken şey gemi adamı olur sağlık raporu almanız gerekiyor. Gemi adamı olur sağlık raporunu özel hastaneler veriyor arkadaşlar. Genellikle devlet hastaneleri çok bekletiyor. Yani o yüzden devlet hastanelerinde sıra beklemenizi önermiyorum. 200-250 lira gibi bir fiyatı var. 250 lira buna verdikten sonra sağlık raporunu alıyorsunuz. Gemi adamı olur sağlık raporu, özel bir sağlık raporu arkadaşlar bu. Sizi baştan aşağı inceliyorlar arkadaşlar bu sağlık raporunda ve her şeye bakıyorlar. Yani ayak tırnağınızdan saç telinize kadar her şey inceleniyor. Bu raporu aldıktan sonra arkadaşlar kursa gidiyorsunuz. Kursta size bu raporu soruyorlar. Yani gemi adamı olur sağlık raporu. Bazı arkadaşlar şöyle hata yapabiliyor. İlk başta kursa gidiyorlar. Kursta sağlık raporunu sonradan alacaklarını, kursun bitiminde vereceklerini falan söylüyorlar. Kurs bunu kabul ediyor. Bundan yana bir problem yok. Ama kurs bittiği zaman, kursa ücretini verdikten sonra siz sağlık raporunuzu almaya gittiğiniz zaman hastaneden bir problem çıkabiliyor. Yani sizin gemici olmanızla ilgili bir pürüz çıkabiliyor. Böyle pürüz çıktıktan sonra tabii ki kursa verdiğiniz zaman, pardon veremediğiniz zaman belgeyi, kursunuz iptal olmuş olacak ve paranız da yanmış olacak arkadaşlar. O yüzden ilk başta gemi adamı olur sağlık raporunuzu almanızı tavsiye ediyorum ben size. İşte kursa gittikten sonra bu raporu veriyorsunuz. Sizden gemici mi yağcı mı olmak istiyorsunuz diye iki seçenek sunuyorlar. Yani tabii kamarot da var. Aşçı bölümleri de var. Ben gemiciyim arkadaşlar. Gemici güverte bölümünde. Bir de yağcı bölüm var arkadaşlar. O da ayrı bir bölüm. 1500 lira gibi bir fiyat istediler benden bundan 4 ay, 3 ay önce falan da arkadaşlar, işte 3 ay önce ben 1500 lira gibi fiyat söylediler. Ondan sonra kursa başladıktan sonra arkadaşlar toplamda kaç hafta? 3 hafta aralıksız eğitim görüyorsunuz. Pardon, özür diliyorum, 6 hafta. 6 hafta eğitim görüyorsunuz arkadaşlar. Eğitimler teorik ve uygulamalı olarak değişiyor.
Teorik derslerde arkadaşlar bildiğiniz normal hani okula gidip ders işler gibi sınıfta dersler işliyorsunuz. Bir de bunun 2 haftası uygulamalı dersler oluyor. Uygulamalı derslerde bizzat arkadaşlar kendiniz şeye gitmeniz gerekiyor. Bizi Beykoz'a götürmüşlerdi. Beykoz'da eğitimlerimiz oldu. Yani can güvenliği eğitimi, denizde hayatta kalma ile ilgili, yangınla ilgili, yangın söndürme ile ilgili eğitimler alıyorsunuz ve bunlar uygulamalı oluyor bizzat arkadaşlar. İşte bunları yaptıktan sonra 5 temel STVC dediğimiz bir STVC grubu var arkadaşlar. Bunlar sertifikalarımız oluyor. Kurs size bu sertifikaları aslında hak kazanmanızı sağlamak için arkadaşlar eğitimleri veriyor. İşte kursunuz bittikten sonra kurs dediğim gibi 6 hafta sürüyor. 6 hafta zorunlusunuz. Ve 6 gün devamsızlık hakkınız var. 6 gün devamsızlık hakkını geçemezsiniz. Yani 7 olduğu anda kalırsınız arkadaşlar. Yani bu ciddi bir şey. Bunun kesinlikle şeyleri bir inisiyatifi yok. 6'yı geçmemesi gerekiyor. Ben tam olarak 6 gün kullanmıştım. 6 haftada her hafta bir gün gelmemiştim. Dersler sabah 9'dan akşam 4'e kadar arkadaşlar ve hafta içi her gün. Sadece hafta sonunuz boş. Onun haricinde 6 hafta her gün bu şekilde gidiyorsunuz. Kurs bittikten sonra arkadaşlar ben Ekol Denizciliğe gittim arkadaşlar. Ekol Denizcilik'te dediğim gibi 1500 lira gibi fiyatı vardı. Bunun ödemesini zaten benden kurs sonunda aldılar. Yani bunu niye anlatıyorum? Bu kurslarda dolandırıcı çok. Yani bu işin simsarları çok arkadaşlar. Bunlardan sakınmak için ben ilk başta biraz hatta Ekol'e gittiğimde Ekol'ü bilmiyordum. Aslında nasıl diyeyim size, çok bilinen ve yani Türkiye'nin en bilindik firmalarından birisi Ekol. Tabii benim de haberim yok bu durumdan. Yani ilk gittiğimde bile şüpheyle baktım. Benden ücret istemediler. Tamamen 6 hafta ben kursu gördüm. Ve kursun sonunda ücreti verdim. 1500 TL. O yüzden emindim yani. Bana onlar belgemi verdiler. Ben de ücretlerini verdim. Hiçbir sıkıntı yok. İşte bazı kurslar var arkadaşlar. Sizden 1500 lira gibi bir rakam da değil. 2500-3000 lira gibi bir rakam söylüyorlar. Ve bunu peşin alıyorlar. Tabii 2-3 gün siz ders gördükten sonra geldiğinizde kurs murs kalmıyor arkadaşlar. Bildiğiniz kurslar bildiğiniz seyyar. O yüzden size Ekol Denizciliği öneririm. Gerçekten güvenilir. Öğrencilerinin üstüne düşen bir denizcilik firması, okulu diyeyim. Okul 6 hafta sonra kurs bittikten sonra bir sınav yapıyorlar arkadaşlar. Kursta bir sınav yapıyorlar. Yani bu sınav o kadar zor bir sınav olmuyor. Bu yazılı bir sınav zaten. Çoğunuzun geçeceğini düşünüyorum. Öyle ağam şam bayağı bir zor bir sınav değil.
Bu sınava girdikten sonra sizin bir hafta içinde geçerseniz eğer bir hafta içinde belgeleriniz çıkıyor arkadaşlar. Yani bahsettiğim belgeler liman başkanlığına verilecek belgeler, başvuru belgeleri sınav için. Sonra siz oradan belgelerinizi alıyorsunuz arkadaşlar. Belgeleri aldıktan sonra liman başkanlığına gidiyorsunuz. Artık limanınız neresiyse. Benim limanım, ben Sancaktepe'de olduğum için Tuzla Liman Başkanlığı'na bağlıyım arkadaşlar. Mesela karşıda oturanlar genelde Karaköy Liman Başkanlığı'na bağlı oluyorlar. Değişiyor. Ben Tuzla Liman Başkanlığı'na bağlı olduğum için kurstan aldığım evrakları, bayağı bir evrağınız oluyor. O evrakları alıyorsunuz arkadaşlar. Liman Başkanlığı'na veriyorsunuz. Ondan sonra teorik sınavlar oluyor. Gemi adamı cüzdanının hak kazanabilmek için teorik sınavlarınız var arkadaşlar. Teorik sınavlara katılmak için sizden hangi sınava katılmak istediğinizi soruyorlar. Yani her ay farklı bir yerde sınav oluyor. Mesela benim gittiğim sınav Samsun'daydı arkadaşlar. Samsun'da girdim teorik sınava. Pardon, teorik sınav dedim, özür diliyorum. Mülakat sınavına. Samsun'da girdim. Bir sonraki ayda mesela Trabzon'da olabiliyor. Sonra Mersin'de olabiliyor. İstanbul'da olabiliyor. Yani her ay farklı bir yerde sınavlar oluyor. Ben Samsun'da oldum. Zaten benim memleketim olduğu için gittiğim zaman kalma derdim falan olmaması açısından rahat oldu benim için. Siz başvuru yapıyorsunuz. Başvuru yaptıktan sonra liman başkanlığı size bir form veriyor. O formu dolduruyorsunuz. İşte nerede sınava gireceksiniz yazıyorsunuz. Bunları yaptıktan sonra sınav tarihinize yakın o ile gidiyorsunuz artık. Hangi ildeyse sınavınız o ile gitmeniz gerekiyor. O ile gittikten sonra Halk Bankası'na sizin sınav harcınızı yatırmanız gerekiyor. Ben hatırladığım kadarıyla 40 TL bir en son, evet 40 TL yatırmıştım Halk Bankası'na. 40 TL bir para veriyorsunuz arkadaşlar. O da size dekontunu veriyor. Sınava işte gittikten sonra o dekontu göstermeniz lazım arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle bu dekont sınav girişinde olmazsa sınava almazlar. Sınava giriyorsunuz. Sınav mülakat şeklinde arkadaşlar. Yani nasıl desem size, bildiğiniz sözlü olarak soruyor. Kaptanlar var orada, öğretmenler falan. Size herhangi bir sorular sorabiliyor. Şimdi şöyle, bana sorulan sorular şu şekildeydi. Şimdi her ilde farklı sınav zorluk seviyeleri var. Mesela Trabzon'da arkadaşlar sınavdan kalan yok. Nerede baksanız yani 100 kişi girse bir kişi ancak kalıyor. Ama Mersin'e bakarsanız mesela Mersin'de de kalan çok. Yani ilden ile değişiklik gösterebiliyor. Ben Samsun'da oldum. Ne çok kolaydı ne de çok aşırı zordu. Ortaydı yani sorular benim için. Çok da böyle çalışacaksınız tabii. Eğer öyle boş gittiğiniz zaman kalma ihtimaliniz yüksek. Ben son bir hafta kala geceli gündüzlü çalıştım bayağı bir. Sonra arkadaşlar sınava girdim. Sınava girdikten 2 gün sonra sınav sonuçları açıklandı. Mülakatı geçtiğimi öğrendim.
Mülakatı geçtikten sonra arkadaşlar hazır Samsun'dayım ve Samsun'dayken şey yapmak istedim. İstanbul'da pasaport sırası çok fazla olduğu için ben Samsun'dan pasaporta başvuru yapmak istedim. Nedeni de şu, İstanbul'da pasaport sırası çok fazla. Yani bayağı bir yoğunluk var. Samsun'da randevu almam gerekmedi ayrıca emniyet için. Randevu almadan emniyete gittim. Pasaport başvurusu yaptım ve 6 gün içinde gördüğünüz gibi arkadaşlar pasaportu gönderdiler. Pasaport için şöyle istenilen evraklar şu şekilde arkadaşlar. 2 adet biyometrik fotoğraf istiyor, kimlik istiyor, bu kadar. Yani bunun için harici bir şey yok. Öğrenciyseniz sizden bir de öğrenci belgesi istiyor arkadaşlar. Bunun fiyatı şöyle, pasaportların 3 yıldan 10 yıla kadar arkadaşlar 680 lira gibi bir fiyatı var. 687 pardon 680 lira gibi fiyatı var dedik. Ama şöyle de bir olayı var. Eğer öğrenciyseniz, yani öğrenciliğiniz varsa fiyat 85 TL'ye düşüyor arkadaşlar. Yani bir öğrencilik durumunuz varsa o zaman işler değişiyor. Eğer öğrenci değilseniz 680 lira arkadaşlar. Öğrenciyseniz bu şekilde. Öğrenciyseniz ayrıca 25 yaşın sonuna kadar yapıyorlar arkadaşlar. 10 yıllık değil. Yani 25 yaşın sonuna kadar. Ben normal şey yaptım. 680 TL verdim arkadaşlar. Maalesef öğrenciliğim olmadığı için. 680 TL verdim. 10 yıllık, 3 yılla 10 yıl arası aslında. 10 yıllık diye bir şey de yok diyebilirim. Pasaportun başvurusunu yaptım. Ondan sonra arkadaşlar harcını yatırdım. Harcını yatırdıktan sonra dekontunu da yine aynı şekilde emniyete götürdüm, verdim. Sonra bir hafta sonra cüzdan geldi. Cüzdan geldikten sonra geriye tek bir şey kalmıştı arkadaşlar. O da gemi adamı cüzdanı. Siz sınavı geçtiniz. Geçtikten sonra tabii yapmanız gereken şöyle bir şey olacak. Ben Samsun'dan gemi adamı cüzdanına başvuru yapamıyordum maalesef. O yüzden İstanbul'a dönmek zorunda kaldım. Buraya döndüm. Döndükten sonra Tuzla Liman Başkanlığı'na gittim. Ve gemi adamı cüzdanını hak kazandım. Sınavı kazandığımı söyledim. Onlar bana bir form verdiler arkadaşlar. Forumda neydi? Dekontunu yatırdım. Gemi adamı cüzdanının 126 lira ücret parası vardı. 17 lira işlem parası. Yani toplam 140 lira gibi bir para yatırdım Halk Bankası'na. Oradan verilen dekontları da yine Tuzla Liman Başkanlığı'na götürdüm. Liman Başkanlığı'na siz dekontları verdikten sonra formu dolduruyorsunuz, teslim ediyorsunuz, kaydınız yapılıyor. Toplam benimkisi 4 gün içinde geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da gemi adamı cüzdanı. Gemi adamı cüzdanı 4 günde geldi. Değişiyor. Bir haftada da olabiliyor.
Tabii gemi adamı cüzdanı geldikten sonra da iş bitmiyor arkadaşlar. Bu arada size söylemeyi unuttuğum bir detay var. O da gemi adamı sağlık yoklama belgesi. Bunu aslında unuttum. Bunu da şöyle anlatayım arkadaşlar, konuyu dağıtmadan. Videonun ilk başında dediğim bu gemi adamı olur sağlık raporu var arkadaşlar. Bu gemi adamı olur sağlık raporunu aldıktan sonra kursa gittiğiniz zaman sizden aslında bunu soruyorlar. Siz hastaneden aldığınız sağlık raporunu liman başkanlığına gidiyorsunuz ve liman başkanlığına teslim ediyorsunuz. Onlar da size bunu veriyor, sarı kartı. Ve gemide, yani her türlü gemide, yatta, hangi işte çalışırsanız çalışın, bu size sürekli lazım olacak. 2 senede bir yenilemesi var arkadaşlar. 2 senede bir tekrar gelip muayene olup sarı kartı yenilemeniz gerekiyor. Sarı kart o. Tekrar konumuza dönecek olursak gemi adamı cüzdanı arkadaşlar. Gemi adamı cüzdanında da şöyle. Benim şu anda tek işlemim kaldı. Tek işlem polis vizesi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gemi adamı cüzdanı bu şekilde. Şöyle göstereyim bilgileri kapatarak. Bunlar boş arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Bu sayfalar, pardon, şuralar boş. Şu gördüğünüz yerler. Onlar işleniyor herhalde. Ben de çok tam olarak bilgim yok şu anda. Bir de şuraya arkadaşlar polis vizesi vurulması gerekiyor. Benim şu an tek işlemim polis vizesi. Yani polis vizesini vurdurmam gerekiyor. Onun için Emniyet Genel Müdürlüğü'nden randevu almanız gerekiyor arkadaşlar. Ben randevuyu alacağım. Aldıktan sonra polis vizesini vurduracağım. Ondan sonra bütün evraklarım tamam oluyor. Eksik hiçbir şey kalmıyor arkadaşlar. Tabii bu süreçte ben işin en başından en sonuna kadar 4 ay kadar bir zaman harcadım arkadaşlar. Bayağı yani ben gemici olacağım, gemi adamı cüzdanı falan çıkarmak istiyorum dediğinizden itibaren tam 4 ayınız, 3-4 ayınız rahat gidiyor. Gemi adamı cüzdanında PTT'den gel dediğim gibi arkadaşlar. Aşı var vizenin haricinde bir de. Aşılarınızı yaptırmanız gerekiyor. Aşı olduktan sonra aşılar da bu cüzdana işleniyor arkadaşlar. Onları yaptıktan sonra her şeyiniz hazır. Bütün evraklarınız hazır. Pasaport, gemi adamı cüzdanı ve sarı kartınız. Bunların üçü zaten sürekli yanınızda bulunması gereken evraklar arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadar gemicilikle ilgili. Ben şu anda iş bakıyorum. Herhangi bir iş olduğu zaman o işe başlayacağım yani. Direkt gemi olur, yat olur, tekne olur. Şu anda dediğim gibi bir tek polis vizem kaldı arkadaşlar. Polis vizesini de yaptıktan sonra gemicilik işlemlerim, yani evraklarım hepsi tamam oluyor. Eksik bir şey kalmıyor. Geriye sadece iş bulmak kalıyor.
Eğer böyle şey bir gemiye çıkabilirsem arkadaşlar, böyle nasıl desem size, çok farklı böyle ülkelere giden bir gemiye çıkabilirsem ya da tekne yat olur. Bu şekilde vloglar yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bu konuyla ilgili, gemi adamı olmakla ilgili, diğer bu alanla ilgili olan sorularınız varsa yorum bölümüne yazın arkadaşlar. Cevaplamaya çalışacağım. Şu anda aklıma gelenler bunlar. Atlamış olabileceğim bazı şeyler var diye düşünüyorum ama şu anda önemli olanlar sadece bunlar arkadaşlar. Yani diğer atlamış olduklarım büyük ihtimal parayla ilgili, yani yatırmanız gereken paralarla ilgili küçük detaylar. Onlar da tam olarak aklıma gelmiyor şu an. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.